Okay, 8. soru. Fred'in bir proje ödevi var. Öğrencilerin okul sonrası aktiviteleriyle ilgili sorular ve istatistikler elde etmiş. Şimdi bakıyoruz hangisi yanlıştır diyor. Bisiklet sürmeye 44 öğrenci direkt yüzde bile vermiyor. 44 öğrenci bisiklet sürmekten bahsediyor. Futbol oynamak %23, arkadaşlarla buluşup sohbet etmek bir kafede %16, bir dil kursuna gitmek %11, gitar kursu almak ya da gitar kursuna gitmek %6 olarak verilmiş. Şimdi öğrenciler okul sonrası bisiklet sürmeye ilgililer, düşkünler. Bakıyorum %44 öğrenci bu işi yapıyor ve gerçekten düşkün olduklarını şu sayı arasından çıkarabiliyorum. A doğru. Ben yanlış arıyorum. Yaklaşık olarak %10'u, öğrencilerin yaklaşık %10'u boş zamanlarında dil öğrenmeyi sever diyor. 11 kişi vardı. Evet, %10'unu, yaklaşık olarak %10'unu doğru gösteriyor bizim için. B de doğru. Öğrenciler sık sık okuldan sonra kursa gitmeye, futbolu tercih ederler diyor. Futbol tercih ediliyor. Bakıyorum. İki tane kurs verildi. 11'e 6. Doğru mu düşündüm? Evet. 11'e 6. Kursa gitmek şu sayılarda ve futbol oynamak şu sayılarda. İkisinin toplamının bile üstünde kaldığı için evet doğru. Tek tek alsan da üstünde kalıyor, toplamını alsan da üstünde kalıyor. Her iki ihtimalde playing soccer doğru benim için tercih edilen olarak. Denizli'ye bakıyorum. Sadece oturup bir şeyler, sadece oturup muhabbet etmek öğrenciler arasında, among arasında demek, öğrenciler arasında okul sonrası aktivitesi değildir diyor. Bakıyorum onun için burada hiç meal and chat olmaması gerekirdi ve bir sayı vermemesi gerekirdi. Ya da olsa bile sıfır sayıda öğrenci bunu yapıyor demiş olmasını beklerdik. Denizli bizim için yanlış olduğunu bildiğimiz ifade, doğru cevabımız Denizli. 9'a geçtim. Okey, 9. soruda Sam ve Carol konuşmuş. Selamlaşıyorlar. Ne haber? Barbara ve ben sinemaya gidiyoruz 3'te bu öğleden sonra. Gelmek ister misin? Bir biletimiz daha var diyor. Ücretsiz biletimiz var. Bir biletimiz daha var. Boşta biletimiz var. Ne şekilde algılarsan algıla.
Harika olurdu ama, ama pozitif ama negatif olmalı. Öncelikle onu biliyorsun. Ebeveynlerim bu öğleden sonra dışarıya çıkıyorlar ve ben küçük kız kardeşime bakmak zorundayım diyor. Şimdi bunun için, boşluk için en uygun olana bakalım. Evde oturmaktan nefret ederim. O zaman git deriz. Gina yani kız kardeşim film izlemeyi sevmiyor. Hayır, ona evde bakacak zaten. Onu davet etmiyorlar. Sadece Sam'in gitmesi gerekiyor. Ceyhan gitti. Barbara katılmamı, benim size katılmamı istemez diyor. Zaten Barbara istemese Carol bu öneriyi veremez. Yapamam, red ifadesi olsun diye yapamam ifadesiyle dolduracağız. Ay, kulağa harika geliyor ya da harika olurdu ama yapamam. Ailem dışarıya çıkacak, ben de kardeşime bakacağım diyor. 9B kolay bir soruydu. 10. soru. Arthur Molly ile konuşmuş. Benden ne istiyor? En iyi ifadeyi bul burayı doldurmak için diyor. Parti gerçekten hoş ve yemekler lezzetli diyor. Teşekkürler Arthur. I'm happy you enjoy your... Güzel zaman geçirdiğiniz için mutluyum dedi. Ve devamında Molly bir ifade kullandı. Arthur no thanks diye cevap verebildi. Ama içecek bir şeyler alabilirim diye devam etti. Buyur, tadını çıkar, afiyet olsun gibi bir ifade. O zaman içecek bir şeyler alabileceğini söylediğine göre teklif edilen bir içecek olmayacak. İki, başka bir şey, bu tarz düşünürsek, yeme içmeden düşünürsek içecek değilse yemek olacaktır. Adana olmayacak. Teşekkürler ama içecek bir şeyler alabilirim diye ifade devam etmez. Başka bir çay ister misin? Sorusuna cevap teşekkür ederim ama içecek bir şeyler alabilirim. Olmaz. Başka bir oyuna katılmak ister misin? Teşekkürler ama bir içecek alabilirim. Olmaz. Cookies, kurabiye. Biraz daha kurabiye ister misin? Yok, teşekkürler ama içecek bir şeyler neden olmasın olarak tamamlanabilir. Ona Denizli dedik ve sınav çözümümüzü bitirdik. Umarım zevk